iki bin dokuz yılında güzel bir puanla şu anda kantinciliğini yaptığım okuldan mezun olup Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nde Eğitim Fakültesini bitirdim. Hemen akabinde geldim Karacasu'ya, bir evlilik yaptım ve e, çalışmaya başladım. Ücretli öğretmenlikle başladım öncelikle. E, ücretli öğretmenlik yaptıktan sonra e, iki yıl bir süreç geçti. O iki yıl içerisinde de tabii e, yine burada yığılmalar oldu. İşte tanıdıklar araya girdi, o oldu vesaire. E, öğretmenlikte pek yapamadık yani. Zaten kazancı da pek iyi değildi ev geçindirmek adına. Ondan sonra e, bir kantin işletmesi e, şansımıza denk geldi ve oraya biraz yatırım yaptık. E, iş yeri kurduk kendimize. iki bin on sekiz yılından bu güne kadar da e, orayı işletiyorum. Gayet de güzel bir düzenim olmuştu. E, başta kötüydü ama sonradan toparlamıştık. Ancak e, okulun adı değişti. Bakanlık eski okulu kapatıp yeni okula dahil edince öğrencileri bizim sözleşme gereği e, bir sorunumuz oldu ve okul müdürü ihale çıkarmak istediğini belirtti. Biz de tabii itiraz edemedik çünkü kanunen hakları vardı. Benim hakkım kalmamıştı resmi sözleşmeye göre. Bunların sonucunda işte e, kantin ihaleye çıktı ve e, Nazilli'den gelen, buralı olmadığını gördüğümüz, bildiğimiz birisi e, geldi ve benim yaklaşık otuz bin diyelim, otuz bin civarı, otuz bin bile değil hatta, yıllık çalıştırdığım yere toplamda üç yüz elli bin lira, hatta aldıktan sonra artı on bin yaparak da üç yüz altmış bin lira bir rakam verdi ve yıllık üç yüz altmış bin liraya yerin sahibi oldu. Ee, ben de şu anda işsiz kalmış oldum yine her zamanki gibi. Ee, şimdi sitemimiz şu. Ee, biz Karacasu'nun çocuklarıyız ve Karacasu'da e, yaşamak istiyoruz. Burayı seviyoruz. Ee, tabii ki de kanunen hiçbir sorun yok ama biz e, vicdanen soruyoruz bu soruyu. Yani yoksa kimseden bir beklentimiz ya da bir ihtiyacımız olduğu için değil. Biz gider başka işte yaparız, genciz. Kızdığımız ve sitem ettiğimiz şey şu. Karacasu gelişsin istiyorsak, Karacasu'da bir şeyler var olsun istiyorsak öncelikle Karacasu'lu gençleri korumamız gerekmiyor mu? Karacasu'lu gençleri korumadan e, Karacasu'ya bir şey katacağını düşünen var mı? Ben bunu merak ediyorum öncelikle. E, artı e, o insanların kim olduğunu bilmiyoruz. E, iyi insanlardır. Belki o da onlar da ekmek parası peşindedir. Burada da sorun yok. Sorun şu. Onlar orada her türlü iş bulabilirdi. Biz Karacasu'yu geliştireceksek Karacasu çocuklara öncelik vermemiz gerekmiyor mu? Biz bunu soruyoruz. Bu bir. Yöneticilerin, yönetenlerin de bunu gözetmesi gerekmez mi? Bunu da merak ediyoruz. Şimdi öğretmenlik yapalım, yaptırmıyorsunuz. E, kantincilik yapalım, yaptırmıyorsunuz. Bir şekilde zararınız dokunuyor. E, gidiyoruz, e, çarşıda bir yer açalım diyoruz. İhale, ihale bedellerini, belediyenin e, çıktığı rakamları görüyorsunuz. Yatırım nasıl yapayım, nasıl güveneyim? Çocuk bakmak zorundayım, eşime bakmak, aileme bakmak zorundayım. Artı ben babasız büyümüş bir insanım. Bir tane kız kardeşim var bekar. E, annem var yine e, hiçbir geliri olmayan bir kadın. Ben şu anda tek başıma bu insanlara da bakmaya çalışıyorum. Aile babası olmaya çalışıyorum.